Merhaba güzel insan, kanalıma hoş geldin. Uzun zamandır video yükleyemediğim için kusura bakma lütfen. Çünkü bir hamilelik süreci geçiriyorum. 7 aylık hamileyim ve hamileliğim biraz riskli geçiyor. Devamlı istirahat halinde olduğum için video yükleyemedim. Kusura bakma. Geçtiğimiz günlerde ilan geldi. Bu nedenle de sana video yüklemeye karar verdim. Ve inanıyorum ki senin için çok faydalı bilgiler yine gelecektir. Keyifli seyirler dilerim. Bu videonun konusu şu olacak. Klavyede çok kısa sürede nasıl ilerleriz? Bununla ilgili bir tane videom vardı. Bu da ikinci video olacak. Klavyede çok kısa sürede nasıl ilerlediğimizi hepimiz merak ediyoruz. Çünkü uzun bir süreçte mesela 3 aylık 4 aylık süreçlerde zaten klavye eğitim alarak veya kendi kendinize evde öğrenerek çok güzel bir şekilde netlerinizi ve hızınızı artırabiliyorsunuz. Ancak çok kısa bir zamanda, mesela bir aylık bir zamanda hızımızı nasıl arttırırız? Biraz bundan bahsedeceğim. Öncelikle arkadaşlar klavyede oturuş şeklimiz çok önemli. Hızımızı ve netimizi arttıran en önemli nedenlerden bir tanesi klavyede oturuş şeklimiz. Şimdi şey diyebilirsiniz, hani bu saatten sonra ben klavyede oturuş şeklimi falan öğrenmek istemiyorum. Hani bu en baştaki bir eğitim gibi aklınıza gelebilir. Ama asla öyle değil. Çünkü çok kısa bir yöntem ve bunu her an uygulayabilirsiniz. Her zaman hayatınızda geçirebilirsiniz. Hani alışkanlık gerektirecek bir eylem değil. Şu şekilde arkadaşlar, hani sandalyeye oturuş şekliniz ve elleriniz nasıl olmalı? Sadece bu kadar. Yani klavyede teknik dediğimiz konu bu. Sandalyeye her zaman dik açıyla oturmamız gerekiyor arkadaşlar. Yani dik açı dediğimiz 90 derece açıyla oturmamız gerekiyor. Sandalye yönümüz düz olabilir, çapraz olabilir. Bu bizim rahatlığımıza göre biraz değişiyor aslında. İstediğimiz nasılsa o şekilde yapıyoruz. Ben mesela biraz çapraz oturuyorum. Onun dışında bileklerimiz ve ellerimizin konumu nasıl olmalı? Bileklerimiz ve ellerimiz masaya veya klavyeye değmemeli arkadaşlar. Mesela ben şu şekilde tutuyorum. Bilek dediğimiz şu kısım masaya değmemeli. Kolumuz değebilir arkadaşlar. Hani böyle kolu havada tutmaya çalışmayın. O yanlış bir yöntem. Şu şekilde arkadaşlar. Ne bileğim ne de ellerim, avuç içim yani. Ne klavyeye veya masaya değmiyor arkadaşlar. Elimizin altında sanki bir cisim tutuyormuş gibi tutacağız bu şekilde. Bilmiyorum klavye görünüyor mu kameradan ama bu şekilde yazacağız arkadaşlar klavyede yazımızı. Oturuş şeklimizden sonra en önemli ikinci bir konu da ellerimizi, parmaklarımızı asla yormamak. Çünkü sınava çok az bir zaman kaldı. İlan geldi. Sınav tarihi belli oldu artık. Ve katipliğe hazırlanmak isteyen arkadaşlarımızın en büyük yanlışlarından biri de şu anda aşırı derecede fazla çalışmak, elleri yormak. Günlük mesela 3-4 saat çalışmak ya da 5 saat çalışmak.
Veya ardı ardına 10 metin, 20 metin yazmak ve hiç ara vermeden. Bunların hepsi yanlış arkadaşlar. Çünkü klavye hızınız ellerinizi dinlendirdiğiniz zaman artar. Yanlış sayınız ellerinizi dinlendirdiğiniz zaman artar. Asla hızlı bir şekilde hani ben yapayım, 3-4 saat çalışayım, günlerce yazı yazayım diye düşünüyorsanız bu yanlış bir çalışma yöntemidir. Mesela diyelim bir metin yazdınız, 3 dakikalık bir metin çalışması yaptınız. Ardından mutlaka 2 dakika, 3 dakika yine mola vermelisiniz ki parmaklarınız dinlensin. Veya veremiyorsanız 1 dakika mola verin arkadaşlar. Hani mola verebildiğiniz kadar mola verin. Çünkü bu sizin netinizi inanılmaz derecede artıracaktır. Diğer bir husus ise parmaklarınızı ara vererek çalışarak dinlendirdiniz. Bir de haftada bir gün hiçbir şekilde çalışma yapmayın. Yani yazı çalışması yapmayın. Onun yerine metinleri okuyabilirsiniz veya geçmiş yıllarda çıkmış olan metinleri okuyabilirsiniz. Geçtik şimdi parmakları yormamak dedik. Oturuş şeklimizden bahsettik ve en önemli noktalardan bir tanesi de 10 parmak çalışması bu saatten sonra yapmalı mıyım, yapmamalı mıyım? Arkadaşlar 10 parmak çalışması eğer daha önceden yapıyorsanız mutlaka devam ettirin 10 parmak çalışmanızı. Ama diyelim ki daha yeni başladınız 10 parmak çalışmasına, bu saatten sonra hani 10 parmak çalışması yapmak netlerinizi arttırır ama yani ulaşabileceğiniz hızda bir hıza ulaşamazsınız. 10 parmak çalışmasını sıfırdan başlayabilmek için yalan yok. Yani şimdi burada eğri oturup doğru konuşmak gerekir. 3 aylık bir zaman gerektiriyor arkadaşlar. Hani 10 parmak çalışması 10 günde, 1 ayda öğrenilebilecek bir çalışma değil. Bir ayda doğrudur. Belirli bir seviyeye kadar götürebilirsiniz. Ancak dediğim gibi bu doğru bir çalışma olmaz. Ama daha önceden 10 parmak çalışması yaptıysanız eğer şimdi devam ettirmenizi ben öneririm. Onun dışında klavyede yanlış sayımızı nasıl azaltırız? Mesela ben 150 kelime yazı yazıyorum ama 50 tanesi yanlış oluyor hocam. Bunu nasıl düzeltebilirim diyebilirsiniz. Bunun en önemli nedeni arkadaşlar, yani yanlış sayınızın en önemli nedeni klavyede yazı yazarken odaklandığınız kelime ile yazdığınız kelimenin aynı olmaması. Bu çok önemli. Mesela Asliye Hukuk Mahkemesi yazacaksınız. Asliye Hukuk Mahkemesi'ni okuyup yazmak yerine Asliye'yi okuyup yazın. Sonra hukuku okuyup yazın. Mesela Asliye yazarken gözünüz hukukta olmasın. Asliye yazdınız mesela, hukuktaki H harfini Asliye'nin sonuna ekleyebilirsiniz yanlışlıkla. Böyle basit hatalar sizin yanlış kelimelerinizi de artıracağı için netleriniz de bayağı düşecektir. Bunu önlemek için dediğim gibi Odaklandığınız kelime neyse onu yazmalısınız. Mesela Asliye'ye baktınız, Asliye yazdınız. Sonra hukuka baktınız, hukuk yazdınız. Bu çok önemli bir konu arkadaşlar. Bunu da yazdıktan, bunu da yaptıktan sonra eminim ki netleriniz inanılmaz derecede artacaktır. Kendinize bu yöntemleri uygulayarak sadece bir hafta verin. Bir haftanın sonunda inanılmaz derecede netlerinizin arttığını göreceksiniz. Eğer netleri artmayan arkadaşlarım varsa, bu yöntemleri uyguladıktan sonra bile netleri artmayan arkadaşlarım varsa bana mesaj yoluyla ulaşabilirler, yorum yoluyla da ulaşabilirler. Instagram hesabımı zaten aşağıya bırakacağım link olarak. Oradan da bana mesaj atabilirsiniz. Mesajlara da cevap vermeye gayret göstereceğim arkadaşlar. Sağlıkla kalın, mutlu kalın, huzurlu kalın. Arkadaşlar şimdi size klavyede el duruşum nasıl olmalı, bilek duruşum nasıl olmalı onu göstereceğim ve gerçekten heceleyerek yazdığımda, yani odaklandığım kelimeyi sadece yazdığımda nasıl doğru bir şekilde yazdığımı siz de göreceksiniz. Sıra, ay, hemen.
Mən güləm gül üzüm, yarım heç zaman solmaz. Mənim kimi gözəli belə sevməmək olmaz.